Hayatta bazen öyle bir noktaya geliriz ki bir şeyleri değiştirmek isteriz. Yani e, yaşadıklarımız artık bizi rahatsız etmeye başlamıştır. Bu böyle devam etmeyecektir, bunu anlamışızdır. Bir şeyler artık farklı yapmamız gerektiğini anlamışızdır. Ve bunun için de elimizde eğer bir aracımız varsa bir şeyleri farklı yapabileceğimiz, e-ticaret olabilir ya da kendi yetenek ve becerilerimize göre kendimizi geliştirebileceğimiz bir alan bulduysak eğer artık hayatımı değiştirmek istiyorum dediğimiz bir nokta olabilir. Bu noktaya geldikten sonra evet, onun vermiş olduğu enerjiyle, onun vermiş olduğu o motivasyonla bir çalışma döngüsü içerisine gireriz. Hatta bu bir ekip çalışmasıysa ekip, ekibin de sinerjisiyle bir süre devam edecektir. Ama sonraki bir süreçte tabii ki e, her şey e, iyi bir şekilde devam etmeyecektir. İlla ki yani hayatta inişler çıkışlar vardır biliyorsunuz. Ve bırakacağızdır. Yani muhtemelen bu şekilde olur. Eğer güçlü nedenlere sahipsek bu süreç biraz daha e, devam edebilir. Peki biz neden karar veriyoruz? Neden o anki enerjimizi sürekli kılamıyoruz? Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Şimdi biz kararlarımızı bilinç düzeyimizde veririz. Farkındalık düzeyimizde veririz. Ama bilinç bizim hayatımızda sadece yani zihnimizin yüzde beşlik kısmıdır. yüzde doksan beş ise buzdağının görünmeyen bir kısmı vardır. İşte o görünmeyen kısmı bizim inançlarımız, işte aileden gelen o inanç kökleri, kök inançlar, inanç kalıpları. Aslında bizim gerçek kişiliğimiz orası temsil eder. Ve yüzde beşlik kısımla yüzde doksan beşlik kısım ne yapar? Sürekli çatışır. Ama hayatta şöyle bir şey vardır. Güçlü olan her zaman güçsüz olanı ezer. O yüzden bilinçaltımız bilinç düzeyimizde yani ezer geçer, tuz buz hale getirir. Ve gene bilinçaltımıza geri döndüğümüz için, ona programlı olduğumuz için biz o eylemi, o hayatımızı değiştirme eylemini maalesef sürdürülebilir kılma, kılamayız. Peki ne yapmamız lazım? Ee, her gün eğer bir, bir e, hayatımızda bir şeyleri değiştirmeye karar verdiysek her gün bunun üzerine e, çalışmamız lazım. Her gün eylem göstermemiz lazım. Ve o buzdağını her gün vura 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 bir gün son darbeyi vurarak tuz buz hale getirmemiz lazım. Günlük rutinler geleceğimizi, hayatımızın akışını değiştirecek olan tek eylemlerdir. Sevgi ve saygılarımla iyi günler diliyorum.